Foça'nın eski adı Fokai'ymiş biliyor musun? Niye Fokai diye soracak olursan fok balıklarından.
Sormuyorum.
Hatta sembolü de o yüzden.
Bir şey mi devrildi?
Devrildi evet.
Kızım baksana hiç ışık yok, ses yok, bir şey yok. Nasıl devrilecek?
Seri katil komşumuz belki bizim için hazırlık yapmaya gelmiş olabilir.
Kızım şakanın sırası mı? Basbayağı bir şey devrildi diyorum.
Aşkım yani doğanın ortasındayız. Çık artık şu şehir kafasından ya. Çok normal böyle sesler.
Tamam da ben yine de bir bakalım derim. Yoksa aklım sende kalır. Hadi gel. Ya da babamı arayalım.
Babanı arayalım da bir daha buraya gelmen hayal olsun ha gerçekten. Çok güzel senaryo. Kedi ya da köpektir işte ya. Başka ne olacak? Ya ayıysa?
Burada ayı da mı var?
Kızım dağda mıyız? Ne ayısı ya? Ama eğer senin için rahat edecekse gel bakalım hadi.
Ya beklesene Serra, tamam. Şunları da alalım. Serra, bence sen gündüzleri burada takıl, al şunu. Ama geceleri bize yatmaya gel, olur mu?
Sebep efendim?
Sebep efendim? Görmüyor musun? Sesler geliyor, incin top oynuyor. Ha? Gördün mü varil devrilmiş. Bunu kedi veya köpek nasıl yapsın Allah aşkına ya? Korkuyorum.
Ya kızım niye eve gitmiyoruz o zaman bilmiyorum.
Kimdi o kızım? Kimdi diyorum sana?
Ne oluyor be?
Ne işiniz var burada?
Asıl sizin ne işiniz var ya burada?
Arkadaşlar ne olur bırakın sorgulamayı. Az önce kulübenin arkasında bir şey gördük.
Yo, kulübe bizim. Biz burada yaşıyoruz.
Evet. Hatta ben de Berkay. Merhaba.
Arkadaşım bu ne rahatlık ya. Kulübenin arkasında birini gördük diyoruz. Şırt şırt bir sürü ses çıktı diyoruz ya.
Ne ya?
Hey maşallah be. Abisinin cevval cevahir Cihangir kardeşi. Dilinden anlamadığı canlı yok bakınız.
Korkacak bir şey yok ya. Tanıştırayım. Leblebi. Rüzgar onu evcilleştirdi de akşam yemeği için gelmiştir.
Leblebi leblebi. Leblebi leblebi.
Biz Ceren'le ikinci el pazarında karşılaştık. Vallahi bak böyle ikinci, üçüncü görüşmemiz gibi bir şey falan, tamam mı bu? Üç ya. Üçtü tabii, üçtü. Neden? Çünkü biz ilkinde poliklinikte karşılaştık, ikincisinde pastanede. Poğaça alırken.
Sadede gelsen.
Biz kaçsak mı artık?
Hakikaten ya. Ne diyordum ki acaba ben? Ceren. Şey ya. Ben hep böyle oluyorum işte Ceren'den bahsederken. Ben aslında bunu, bunu söyleyecektim ya siz. Normal mi sizce?
Bak. Sen onu boş ver de. Sana durumunu özetleyen çok güzel bir alıntı yapayım mı?
Yapsana ya. Yap ama böyle romantik bir şey olsun böyle.
Aşk doğası gereği platoniktir. Ama eğer karşılıklı olursa ona aşk değil mucize denir. Nasıl? Romantik mi?
Neden biliyor musun? Çünkü bizim Ceren'le durumumuz farklı. Hatta bizim böyle bir
Ay şiştim ama ben gerçekten şiştim ya.
karabaş otu çayındandır. Gaz yapar. Bana da yapıyor arada yani. İç ama. Uyudu mu kaptan bizimki?
Uyudu uyudu.
Sen denizci misin?
Öyleydim. İki yıl bir kruz gemisinde dördüncü kaptanlık yaptım.
Wow, güzelmiş. Niye bıraktın?
Öyle olması gerekti. Ee, asıl siz anlatın.
Biz...
Aslında biraz kararsızım biliyor musun? Yani sanat tarihi çok hoşuma gidiyor. Söylüyorum ki acaba felsefe mi okusam? Daha fazla çıldırmaya gerek var mı?
Sera. Kafam şişti.
Aşkım susayım da Ceren mi dinleyelim? Sonra diyorum ki acaba böyle fotoğrafçılık fotoğrafçılık mı yapsam? Dans falan da edebilirim mesela. Gerçi benim ailemin çok umurunda değil bunların hiçbiri yani. Yurt dışında okusam muhtemelen daha çok hoşlarına gider. Ee sen ne iş yapmak istiyorsun bakalım? Hı?
Vallahi liseyi askerliği bitirdik. Bakayım. Zaten bizde Z rapor olarak günün sonunda baba mesleği çıkıyor. Girdim Fatma babanın yanına, çalışıyorum işte.
Kim duyarsa çalışıyor evet.
Fatma baba kim?
Babaannem. Ya ben küçükken çok üşenirmişim böyle uzun uzun babaanne demeye. Babaanneme Fatma Baba dermişim. Sonra kadının adı öyle kalmış biliyor musun? Hatta bizim bir tane lokantamız var. Fatma Baba'nın yeri diye. Özgür biliyor, çok geliyor, çok sever.
Ceren de acaba öyle diyor mudur ya babaanneme Fatma baba diye?
Ee, siz Sera'yla nereden tanışıyorsunuz?
Biz Seray'la liseden tanışıyoruz.
Evet, benim liseden beridir başımın belası olur kendisi.
Tatil için mi geldiniz yoksa?
Yok hayır. Yani bizimkiler kalıcı ama ben ilk fırsatta İstanbul'a geri döneceğim. Döneceğim.
<laughs> Bas bakayım Karataş'a da göreyim seni. Dönebiliyor musun, dönemiyor musun?
Karataş.
Bizim burada çok güzel bir efsanemiz var. Karataş diye. Yarın olur da öbür gün böyle yanlışlıkla bir basarsın falan. Hayatta gidemezsin. Ha gidersin, geri dönmek zorunda kalırsın.
Hadi ne olur, ne olur.
Böyle bir şey işte.
Bu da başka bir gecenin aksiyonlu konusu olsun, olur mu?
Sen bilirsin.
Hadi bakalım.
Şey, bu arada bugün için çok özür dilerim. Kardeşim hassas noktamda.
Sorun değil. Yani sonuçta benim de kardeşim aynı. Özür dilemene gerek yok yani. Çay için teşekkürler.
Afiyet olsun.
Şöyle bırakıyorum. İyi geceler.
İyi geceler, iyi geceler. Hoşça kalın, selametle.
İyi geceler komşular. Rüzgar'a da benim için çok sarıl olur mu?
Yarın kendine sarılırsın. Vallahi bayılır bu işe.
Oldu.
İyi geceler tekrar.
Sana da gece.